Semboller, figürler. Bunlardan özellikle yılan sembolünü, yılan figürünü konuşacağız. Yılan eşittir şeytan olarak da telakki edildi. Yılan gibi şiddetlidir mesela. Yılan ya bu, yılan Dikkat et, siyaset arenasında, siyasi figürde iki tane sembolize vardır. Kobra'nın, sarı kobra'nın zehriyle hayatı Sevgili dostlar merhabalar ben tarihçi yazar Koray Kamacı yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar çok çok önemli bir konuğum var sağ olsun kendisi bizi kırmıyor. Zaman zaman bizim Polital kanalına konuk oluyor sevgili tarihçi yazar Ahmet Yaşar Akkaya bugün de bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk çok teşekkür ederiz. Hocam biraz ara verdik kanal olarak da biraz ara verdik. Tabii ki videolarımız aktif bir şekilde devam edecek. Hem İsmail Ernur Yılmaz hocayla hem Ahmet Yaşar Akkaya'yla ve diğer konuklarımızla ve aynı zamanda da bendenizin çektiği videolarla programlarımız, videolarımız devam edecek. Yakın dönemle evet. ilgili de farklı video çekimlerimizle inşallah. İnşallah. O alanda çalışıyorsunuz zaten. Evet. Çok önemli çalışmalarınız var. Kitaplarınızı göstermiştik. Hı -hı. Yayınlanan kitaplarınız da var hocam. Çok önemli. Yakın tarihte yani biraz daha yakına mesela işte evet. 20. yüzyıldan da çok tarihi pasajlar var. Farklı. Hı -hı. Onlardan da inşallah. İnşallah yani faydalanmak çalıştık. isteriz hocam. İnşallah. Bilgilerinizden istifade etmek isteriz. Bir tarihçi olarak biz sizi seviyoruz Elimizden ki geldiğince. kanaldan bize de çok mesajlar geldi. Özellikle sosyal medyadan da mesajlar geldi. Ahmet Yaşar Akkaya hocanın işte söylemleri, videoları çok güzel, keyifle izliyoruz diye. Ve biz de tabii kendisine söyledik. Sağ olsun kendisi bizi kırmadı. Yine böyle zaman zaman inşallah kanalımıza konuk olacak sevgili Ahmet Hocam. İnşallah. İsterseniz direkt ilk konudan başlayalım. Başlayalım. Sevgili dostlar, bugün ilk bölümde çekeceğimiz konu Gerçekten aslında çok önemli bir konu. Semboller, figürler bunlardan özellikle yılan sembolünü, yılan figürünü konuşacağız. Dilerseniz direkt başlayalım hocam. Başlayalım. Hocam kadim dünyada biliyorsunuz işte eski medeniyetlerde vesaire böyle yılan figürleri olur. Çok önemlidir evet. bu. Yılan figürleri kadim dünyada, eski dünyada ve diğer medeniyetlerde niye bu kadar çok kullanılıyor? Yılanın kendisiyle alakalı aslında sembolizeleştirirken evet. yılan bir taraftan soğukkanlı bir hayvan, hayvanlar içerisinde insanların en çok üktüğü hayvanlardan bir tanesi, evet. kozmos dünyada yani eski kadim dünyada ve pagan kültüründe aynı şekilde dini alanlarda yani Hristiyanlık öğretisinden işte Talmud kitaplarından tuttu hatta İslam öğretisine kadar giren öğretilerde işte Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın cennetten kovulması sürecinde de yılan, Yine yılan var. mesela evet, yani evet. o yasaklı meyvenin Yasak yenilme. yenilmesiyle birlikte işte anlatılan hikayelerde veya Talmud düşüncelerinde cennetten kovuldu ve adeta sürüngen haline dönüştü. Yılan önceden ayaklı olduğu söyleniyor. Aynen yılan şeytanla özdeşleşti hmm. özdeşleşti. Dolayısıyla yılan eşittir şeytan olarak da telakki edildi bazı kültürlerde. Hatta hocam şöyle bir şey size ekleyeyim daha çok duyduğum kadarıyla cinlerin de yani metafizik varlıkların da en çok yılan figürüne, kedi figürüne büründüğü söyleniyor. Evet o yüzden bir taraftan yılanın böyle bir <laughs> sembolize şeytani tarafı var. Hatta bir yeri karıştırmak isteyen ya da bir yerde bozgunculuk yapmak isteyen kişi işte araya girdiğinde bozgunculuk yap yaptığında arkadaş olabilir veya toplum olabilir. Yılan gibi şiddet deriz mesela. Hmm. Yılan ya bu yılan değil mi? Evet. Yani Şarkılara falan. bile girmiş <laughs> yılana bak yılana, <laughs> yılana bir bak şarkı yılana var. şeklinde. Evet. E tabi bu olumsuz tarafından baktığımız hmm. yılan tasviri figürü tinsel anlamda bir de yılanın bu taraftan olumlu tarafından baktığımızda yılan sembolize evet. var hep böyle hepimiz yani izleyiciler de bilirler özellikle sağlık sektörü alanında hastanelerde evet. sembolize edilen iki tane yılan figürü vardır. Sağlık bakanlığında ee, sağlık bakanlığı var. armalarında da Cerrahpaşa'da da hmm. vesaire. İlk Cerrahpaşa'da ee, mı hocam? Cerrahpaşa'da da evet. Hmm. İlk tasvir mesela Türk tarihinde Cerrahpaşa ile ilgili yapılmış ve o günden beri de kullanılan bir tasvir. Ama geçmiş kadim dünyada sağlık sektöründe de yılanın çünkü bir de artı tarafı da şudur. Şifacı ne kadar şifacıdır. Çünkü birçok zehre karşı, karşı panzehir olarak da kullanılan hmm. bir yılan figürünü görüyoruz. O yüzden hani dünyadaki birçok hastalıkların bu kadar acıyı hissettiğiniz bir dönemde yılanın zehri size bir nevi merhamet oluyor. Bu da çok enteresan. Yani bir tarafta insanların en çok korktuğu hayvan sembolize şeytani, öbür taraftan da dünyada acıyı yani bu kadar böyle ameliyatlarda kullan, Acı var. Acı dinmesi lazım. Onu yine kim dindiriyor? Yani, Öbür taraftan yılanın zehri. Yani şifacı, yani facı. yılanın şifacı olması. O yüzden sağlıkla Şifacılıkla ilgili yılanın özdeşleşmesi buradan geliyor. E, buradan geliyor. Yani. Peki hocam neden yılan yani. sembolü daha çok kullanılıyor? Ya, Mesela çok başka semboller de var. İşte aslan sembolü var. Başka semboller var. Türk tarihinde veya dünya tarihinde başka uygarlıklarda kullanılan semboller de var. Ama yılan sembolünü biz birçok yerde görüyoruz. Mesela... Vatikan'da sevgili dostlar evet. Papa'nın asasında yine yılan figürünü görüyoruz. Aynı şekilde o Mısır e, kültüründe Mısır de kültüründe mesela. ve Ayasofya'da yılanlı havuz var. Mesela evet. çok önemli. Yanılmıyorsam Dik, Dikili Taş'ta var. Dikili değil Taş'ta değil hocam? mesela yılanlı bir var. Şimdi yılanlı sütun vardı çok sütüm önemli Dikili Taş'ta. Sultanahmet, onun bir kısmı yıkılmış Sultanahmet Meydanı'nda. Hı hı. Hocam peki işte bunlara değinirsek evet. niye buralarda da var? Şimdi yılan figürü yılan sürüngen bir hayvan yerde hı. yılanın yukarıdaki en büyük rakibi kim? kartal. Evet. Dikkat et. Siyaset Arenasında sembolize edilen iki tane siyasi figürde iki tane sembolize vardır. Biri kartal. Biri kartal, biri yılan. Yani ikisi birbirinin rakibidir. Yılanın en büyük düşmanı kartal. Dolayısıyla buradan da baktığınızda daha eski Roma kültüründen tutun da eski Mısır medeniyetinden tutun da birçok noktada yılanın siyaset sembolize tavrı da var. Öbür taraftan Mısır'da tep şehrinin eski adına tababet yani tıp Yılan, yılan orada bakın o yılan kelimesinden geliyor tepki zaten eski literatürde. Yine böyle bir sembolize var. Yani sağlığın da alanında yılan var. Siyasetin de alanında sembolize yılan var. Evet. Bereketin ve işte acıları dindiren de yılan. O yüzden yılan tarih boyunca her zaman sembolize kavramlardan biri olmuş. Çok enteresan. Şimdi söylediğiniz için aklıma geldi. Bilenler varsa yazsın mutlaka. Anadolu'da şöyle bir şey vardır. O şey hala yaşar. Mesela bir eve gelip Anadolu'daki evler biliyorsun hocam böyle gece konulu bahçeli evler vesaire. Mesela yılan girip çatısında vesaire yılan varsa veya doğurmuşsa derler ki oraya işte her gün bir tas süt koyun. Yılan gelsin o sütü içsin gitsin, evin bereketi artar. Evet. Mesela çok, çok enteresan. enteresan. Bakın böyle eşyalar varsa. Evet. Hep korkarız. Evet. Ama yılanı öldürmeyin derler. Mesela. Ha bir de öyle derler. Evet. Çok enteresan. Ne yapar? Yapar. Onun soyundan biri veya onun cinsinden biri gelip sizi öldürür, vurur. Yani Vur. çünkü yılan insanların tarih boyunca siyasette, sosyal hayatta, kültürel obje olarak her zaman hem korktukları hem de sembolize olarak böyle ilgi duydukları ama hem çekindikleri enteresan bir figür olarak yer etmiş belleklerde. Yani böyle bir evet. figüre özelliği Peki var. Peki hocam diğer bir sorum da şu. Eski Türklerde bizim bu İslamiyet öncesi Türklerde yani Göktürklerde yani Hunlarda yani Uygurlarda yılan sembolü var mıydı? Evet eski Türklerde Dede Korkut hikayelerinde mesela yılan figürüyle ilgili bir sürü hmm. hikayeler anlatılır. Yılanın Türk tarihinde de önemli yeri vardır ama daha enteresan bir şey söyleyeyim. Dünya tarihinde... İlk kez ölümsüzlüğü arayan meşhur destan var. Hani Gılgamış Destanı. Gılgamış meşhur destan. Gılgamış Destanı'ndaki... Sümer Destanı değil e, mi hocam? Sümer Destanı. Evet. Yine yılan figürü var. Yani ölümsüzlük olarak telakki edilen orada yine yılan. Yani hemen hemen yılan bütün dünya tarihinde ve Türk tarihinde her alanda mutlaka sembolize ediliyor. Mesela Selçuklulardaki yani çift başlı kartal armasının yanında mesela Beylikler döneminde yapılan eserler, Darüşşifalarda özellikle Gevher Nesiba Darüşşifa Hastanesi'nde yine yılanlı var. Yani, yani her yerde... Kayseri'de miydi hocam? Kayseri'de. Kayseri'de Mesela Tolunoğulları'nın yap, yaptırmış olduğu Maristan adı verilen Mısır'daki psikolojik tedavilerinin yapıldığı hastanede de yılanlı burma sütünü var. Hatta eğer bir yerde psikolojik ruhsal hastalıklar müzikle su sesiyle tedavi ediliyorsa o hastanın adına biz normalde Bimaristan deriz. Eğer Bimaristan değil de Maristan'sa bilin ki o yılanlı hastane demektir. Ha. Çok yani Maristansa yılanlı hastane olarak telakki O yüzden Türklerde de Osmanlı olsun, Selçuklu olsun, beylikler olsun, dede korkut hikayelerinde mutlaka yılan tasviri yapılmıştır. Yani ya. bizlerde de. Bu manada önemli herhalde bu, hocam. Bu manada da çok evet. önemli. Hocam peki genel olarak son kapatmadan şu anda günümüzde işte papalığın kullanması, Vatikan'ın efendim bizde olması, mesela Sağlık Bakanlığı dediniz. Diğer ülkelerde olması, işte Amerika'da yine kartal var, ayağında yılan var böyle vesaire böyle şeyler. Çok böyle figürler geçiyor. Yani bu kadar çok modern dünyada da bu figürlerin devam etmesini neye yorabiliriz, ne diyebiliriz? Yani bu kadar sembolize olan şeyleri insanlar çok sever. Mesela kartal figürü ne kadar önemliyse, aslan figürü ne kadar önemliyse, yılan da her zaman siyasetin içerisinde yılan figürü çok kullanılmıştır. Gizli örgütler ee, kullanıyor Gizli hocam? örgütler de çok kullanılıyor. Gizli örgütlerin Masanın kullandığı örgütler biliyorsunuz iki evet. tane şey vardır. Çok büyük böyle hayvan iki tane. Benim gördüğüm kadar, araştırdığım kadar da bu gizli örgütler çok kullanılır. Biri aslandır, özellikle dişi aslan. Hı -hı. Şaha kalkmış. Biri de baykuştur. Mesela baykuş ezoterik ilimlerin hep kullandığı bir hayvan figürüdür. Yılan da var mı hocam? Yılan da burada genelde böyle gizli örgüt e, yapıları varsa Hı -hı. onların normalde işte kullandığı araç gereçlerde veya simgesel e, işaretlerde yılan vardır. He. Korsan faaliyetlerinde nasıl Hı -hı. iskelet yapısı varsa mutlaka yılan figürü de kullanılır. Yılan orada çünkü sembolize olarak üst değer bir değer katmış oluyor sembolize evet. harekete ve tarihte çok enteresan bir örnek de verelim, anlatalım. Çok, çok önemli. Mesela Mısır biliyorsun tıp konusunda dünyanın en önemli ülkelerinden bir tanesi. Tıpta nasıl yılan figürü kullanıldıysa Mısır'daki firavunlar veya oradaki kraliçeler yılana çok önem vermişlerdir. Mesela, Kleopatra gibi. Kleopatra gibi olsun. Mesela onunla ilgili bir anekdot anlatalım hemen. Kleopatra ile, Kleopatra ile ilgili. Lütfen hocam, buyurun. şimdi tabii Mısır'da belli bir dönem hakim olan Mısır yönetimi var ama bir dönem Romalılar Mısır'a gelir egemen olurlar. Roma Mısır'a egemen olduktan sonra dönemin kraliçesi Kleopatra bunu, bunu hazmedemez. Kleopatra. Kleopatra bunu hazmedemez. Mısır'ın meşhur sarı kobrasına kendisini sokturur. Hmm. Böylece kraliçe o kutsallık atfettikleri kobranın, sarı kobranın zehriyle hayatını kaybetmiştir. Mesela bir taraftan güç olarak temsil ettiğiniz bir ritüel ama, gibi yani ritüel gibi ama öbür taraftan da hani yenilmiş bir güçseniz prensesseniz ya da prensseniz o yenilgiyi Yine gücün altında kaldığınız için yılanın zehriyle ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Yani bu da bu önemli da bir anekdot tarihi. Hocam çok teşekkür şöyle. ederiz. Biz Sembollerle teşekkür yılanları çok güzel anlattınız. Ağzınıza sağlık. Biz Son eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyin, kapatalım. Yani buradan biz tabii bütün çok geniş teferruatlı konuların hepsine 10 dakikalık zaman diliminde evet. yer veremiyoruz. Özet olarak anlatmaya, Özet çalışıyoruz. Olarak anlatmaya çalışıyoruz. Yani bil, bilinçlendirmeye çalışıyoruz veya ilgi çekmeye çalışıyoruz. İnşallah daha kapsamlı, daha farklı videoları ilerleyen dönemlerde İnşallah ki birlikte. bugüne kadar çektiğimiz videolar yani. tarihin çok az bilinen, konuşulmayan işte Osmanlı'da vampirler, cadılar, evet, hortlaklar, e, sarayı vesaire. esir alan Osmanlı'daki Cinci Hoca Efendim mesela Abdülhamit'in Vatikan'daki sıra çok güzel konu Ya evet. hocam. Yani bu tarz konular inşallah yakın dönemde bize de gelen mesajlar yapacağız. istiyor. Şimdi bizim bu videonun altına yorumlarda sevgili dostlar belirtin. Ahmet Hoca ile tarihte şu konuyu da konuşun dediğiniz konu varsa yazın. Ahmet Hoca ile onu konuşalım. Evet o çok siz daha dinlenen, güzel oluyor. Biz yani siz konuyu yazın biz konuşuruz. Ahmet hocam bu konuda gerçekten e, Kadir Şinas yani. bir adam konuşur. Sıkıntı yok değil, değil mi İnşallah. Hocam? Yani aşağıdaki yorumlarda evet. ben hep hemen hemen bütün yorumları okuyorum neredeyse. O da güzel. Bir şey. Yani o yorumların içerisinden tabii fikir ediniyorsunuz. İşte Hı -hı. bir yorum da çok güzeldi mesela. Hocam bir bölümde Eba Eyyubi'nin Ensari'yi anlatın diyen olmuş. Hı -hı. işte İşte ne bileyim Eyyubi'lerin Selahattin Eyyubi'yi anlatan diyen olmuş. Mesela Hı -hı. Selahattin Eyyubi'yi Anlatalım hocam söyleyeyim. bir gün. İnşallah. Yani bir önemli... Hı -hı Savaşı'nı söyleyelim. Anlatalım. Savaşını, önemli komutanlardan Hı -hı. bahsetmek lazım. Yani Türk'te. Baybarsan'ı vesaire. İnşallah. i̇nşallah. İnşallah konuşuruz. Mutlaka yorumlarda Sizler konuşulmasını istediğiniz tarihin böyle önemli konularını, ne bileyim tarihin perde arkası konularını bizim konuştuğumuz konulara yakın varsa istediğiniz yazın. Biz de Ahmet Hoca'ya bunları sorup efendim öğrenmeye çalışalım. E, bu da güzel olur. İnşallah. Sevgili dostlar bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.